Herkese yeni bir videoyla merhaba. Bugün izin günüm ama hasta olduğum için evden çıkmayacağım. Annem de hasta, ben de. Firuze'min günaydın öpücükleriyle uyanıyorum. Ve ilk iş kendime bir kahve yapıyorum. Temiz havada bir kahve içeyim dedim. Hava temiz ama çok soğuk. O yüzden bugün dışarı çıkmamayı tercih ediyorum. Annemle sağlık ocağına gittikten sonra şöyle bir süt arabası gördük. Oradan yumurta alıyoruz. Henüz kahvaltımızı yapmadık. Birazdan yapacağız. Eski usul yumurtamızı aldıktan sonra tatlış bir Tedo görüyoruz ve onun şımarıklıklarını izliyoruz. Canım benim, yerim seni. Biraz canım börek çekti. Gidip dedim şu Sarıyer börekçisinden börek alayım. Aradan 3-4 saat geçtikten sonra bir mahallede tatlı yemeye çıkıyorum. Tatlı yiyip evime döneceğim. Anneme de bir tane tatlı aldım. Götürüyorum. Eve girmeden önce hava kararmadan bahçede vakit geçirmek istedim. Şöyle çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız ve ağaçlar da yemyeşil olmaya başladı bile ve bu beni motive etmeye yetiyor. Hemen duşumu aldım. Yanlış anlamayın, daha yeni giymiş olduğum için tekrar aynı pijamayı giydim. Pis bir kız değilim. Azıcık da şöyle saçlarımı düzelteyim dedim. Ve bakımımızı da unutmuyorum. Bir yüz maskesi yaptım. Hani sanki çok yaparmışım gibi bir de burada havalara giriyorum. Cildim gayet tertemiz ve yeterli oldu. Akşam yemeğimizi de yedikten sonra bugünü kapatabiliriz diye düşünüyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.